Alayım. Alayım biraz alayım.
Gel canım, sana yetmez. Al bakalım. Al bakalım.
Kızma ama senin bu işi devretme zamanın gelmiş biliyorum.
Niye? Bıktım yemeklerimden.
<laughs> Yok. Ama baksana gençlerin elinden her şey geliyor evvelallah. Ne güzel yaptı ikisi.
Ellerine sağlık evlatlarımın.
Ekmek ver oğlum.
Vereyim baba.
Meliha teyze sen çok daha lezzetlisini yaparsın bunu. Ben seninle hiç rekabete girmeyeyim.
Ne? Atıp tutuyordun içeride. Şöyle yetenekliyim, böyle süper kahramanım diye. Ne oldu?
Vermediysen ben alayım onu.
Yok. Oradan, oradan yerim ben.
Ver ver. Ver ver.
Orada, ben onu yerim abi. Ben onu şey yapayım. Ne yapalım artık?
Salata yok mu? <laughs>
Ha, vereyim onu.
Anne, hani abim yarın gidiyor ya. O gidince de böyle yemekler yapacaksın değil mi?
Yapmayacak. Ben gidince artık hep ekmek soğan.
Yapacağım oğlum, yapmaz olur muyum? En sevdiğin yemekleri yapacağım senin.
Ya.
Hı?
Ama şu abim bir hayırlısıyla gitsin gelsin. Ona en güzel yemekleri yapacağım.
Hı?
Baba ya torpil var. Şike dönüyor masada.
Ömer, yemekten sonra çıkacak mısın?
Çıkmayacağım. Son günümü ailemle geçireceğim.
Yaşa. Meliha, ben bir tabak daha yerim artık. Bunun şerefine.
Ben de ben de.
Alo. Ne oldu?
Anne, abim askere gidecek yani.
Hı.
Hani o gidince biz de her gün mektup yazalım ona.
Yazarız tabii oğlum.
Sen söylersin ben yazarım.
Tamam.
Ama her gün yazacağız. Aksatmak yok.
Tamam.
Tabii oğlum. Aksatmayız.
Tamam mı baba?
Ömer. Ona mı gidiyorsun?
Evet baba.
Fena bir işe mi bulaşmış gene?
Evet baba.
Bu Cengiz sana zarar verecek oğlum. Her gün aynı terane. Başına ne gelecekse bu çocuk yüzünden gelecek. Bari bugün olmasaydı.
Haklısın baba. Ben sizi halleder zaten. Yani bir şey olmaz. İnşallah.
Yardım isteyene el uzatmamak olmaz oğlum. Hadi git. Yetiş arkadaşına.
Bak oğlum, yabancı değiliz.
Oo. Yine gel olur mu böyle ha? Yine yapalım, tamam mı?
Tabii, tabii gelirim. Mümtaz amca.
Bak, geleceksin, atölyede çalışacağız beraber, tamam mı? <laughs>
Tamam. Mert. Dikkat et kendine.
Tamamdır abi, sen de.
Salata çok güzeldi ha. <laughs> Meliha teyze. Anne verecektin yani. Her şey için teşekkürler. Allah'a ısmarladık. Kamil.
Burası tamam Ezel.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam da iyi haber verin. Ali'yi de hazırlayın.
Ya Ali kabul etmezse?
İkna edin.